Merhaba sevgili dostlar. Sizi yeniden gördüğüme çok sevindim. Eğer videolarımıza ilk defa denk geliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Bu videomuzda hayalimizdeki krallığımızın temellerini atmak, inşa etmek üzerine bir çalışma yapacağız. Aslında çalışmadan ziyade kendimiz için bir mantra oluşturmayı hedefleyeceğiz. Mantra, Sanskritçe dilinde men, yani düşünmek ve tra, yani araç anlamlarının birleşiminden gelir. Fikir aracı gibi çevrilebilen bu kelimenin aklı hayallerden ve maddi isteklerden serbest bırakmak gibi bir alt anlamı da vardır. Aynı zamanda ruhun gelişimini sağlayan bir araç olarak kabul edilir. Şimdi gelin birlikte kusursuz sağlık ve huzurumuza hizmet etmesini istediğimiz bu yaklaşımın temellerini oluşturalım. Öncelikle önünüze bir kağıt kalem alarak kısa ve uzun vadeli hedeflerinizi mümkünse sırasıyla yazmaya çalışın. Mesela şöyle izah edeyim. Bir aracınız var fakat hayalinizde ya da planlarınızda daha iyisine yönelik bir isteğiniz varsa şu şekilde yazmanızı tavsiye ederim. Mevcut aracımı alıcı ve satıcı için makul ve mantıklı olan şu fiyattan satmayı ve hayallerimdeki şu araca sahip olmayı istiyorum gibi. Maddeler halinde hayalleriniz, hedefleriniz neyse yazmaya çalışın. Bunlar sadece maddi hedefler olmamalıdır. Maddi gelişimler, manevi uyum ve denge çerçevesinde ilerlediği müddetçe kalıcı ve kuvvetli olacaktır. Huzursuz bir zenginlik istemeyiz ya da sağlıksız bir bolluk bizi memnun edemez. Mantranızın ya da hayalinizdeki krallığın ilk basamağı huzurlu, sağlıklı, uyumlu, dengeli, başarılı, zengin, bolluğun ve bereketin özgürce ve memnun bir şekilde dolaştığı bir alanı, bir hayatı tanımlamalıdır. Bu güzide unsurlar ve lütuflar hepimize kalbimizden istediğimiz ve inandığımız oranda yakındır. Bu kalpten gelen isteğin içerisinde bencillik değil paylaşma, kıskandırma değil yardımlaşma, sadece kendiniz için değil, çevreniz ve isteyen, ihtiyaç duyan herkes için bu istek ışığını yayma duyguları olmalıdır. Saf ve temiz derler ya, işte o şeffaflıkta, güzel amaçlar ve hedefler doğrultusunda bu araçlar hepimiz için varlığını hayatımızda sürdürecektir. Şimdi listemizi tamamladığımızı, her şeyi yazdığımızı düşünüyorsak eğer, son bir madde olarak birazdan söyleyeceğim ya da benzeri bir cümleyi eklemenizi rica ederim. Kötü niyetlerden ve enerjilerden, bu güzel ve anlamlı bütüne zarar verebilecek her türlü şerden bizi koruyan ilahi gücün varlığını hissediyorum. Ona şükrediyorum ve varlığıyla onur duyuyorum.
Evet. Şimdi tam olması gerektiği gibi bir listeye sahibiz. Listeniz uzun ve detaylı olabilir, hiç problem değil. Önemli olan isteklerin çokluğu değil, içtenliği ve amacıdır. Aileniz ya da şahsınız için maddi ya da manevi isteklerinizde utanç duymanız ya da açgözlü gibi görünür müyüm gibi düşüncelerinizi zihninizden uzaklaştırın. Kainatın varoluşunda dünyevi taleplerimizin yeri gerçekten bir kum tanesinden farksızdır. Bu talepler eğer sizi daha huzurlu ve mutlu bir hayatın içerisinde zihninizi özgür kılmanızı sağlayacak, kendinizi geliştirme ve varoluşsal yolculuğunuza daha motive ve enerjik şekilde devam etmenizi sağlayacaksa, inanın bana her dileğiniz tam gerçekleşmesi gerektiği vakitte ve şekilde gerçekleşecektir. Bazı dileklerin gerçekleşmemesinin altında farklı sebepler olabilir. Sizi korumak ya da tahmin edemeyeceğiniz bir şeyin başınıza gelmesini önlemek için bekliyor olabilir. Ya da belki de sizin için daha iyi bir yemeğin servis edilmesi için dinlendirilmesi, bazı işlemlerden geçmesi gerekiyor olabilir. Kendinize ve içinizdeki ilahi güce inanmaya her koşulda devam edin. Karamsarlığa kapılırsanız, inancınızı kaybederseniz, doğanın müthiş enstrümanlarından rahat ve dinlendirici müzikler dinleyerek sakinleşebilir. Kendinizi uyumlu bir rezonansın tınılarında yavaşlatabilirsiniz. Kendinize fazla yüklenmeyin. İçinizde farkına vardığınız bu gücün tadını çıkartın. Bunu zamana yayın. Başarının anahtarı inanç ve istikrardır. Yaratıcı size böyle bir güç ve potansiyel verdiyse, onu en çok mutlu edecek şey bu gücü kullanarak kendi özbenliğiniz efendisi olmanızdır. Ve tabii ki şükür ve teşekkür böylesi bir lütuf karşısında beslenmesi gereken bir histir. Dilerim ki bu güzel yolculukta sizinle benzer hedefler doğrultusunda ilerleyen insanlar karşınıza çıkar. Benzerler birbirini çeker. Aslında imgeleme konusunu ele alacaktım ama daha derin konulara yönelmenin ve paylaşmanın gerekliliğini hissettim. İmgeleme çalışmamız ise bu yazmış olduğunuz güzelliklerle dolu listenizi olabildiğince hayal etmek, renklendirmek, kendinizi o dileklere sahip olduğunuz ana götürmeye çabalamak şeklindedir. Ayna nöronların işleyişi hakkındaki bilgileri olumlama mantığı başlıklı videomuzda incelemiştik. Beynimizin bu kusursuz gücünü kullanarak hayallerimizin havasını solumak, bizi bu hayallere daha yakın ve bağlı hale getirmeye başlayacaktır. Tüm dileklerinizin gerçekleşmesini gönülden dilerim. Sizleri seviyor, en içten saygılarımla selamlıyorum. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek çalışmalarımıza destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Huzurlu ve dengeli bir hayat dilerim. Teşekkür ederim.